Hayırlı sahurlar değerli izleyiciler. Yine Sahur Vakti programında sizlerle birlikteyiz. Yine Serhan Keserlioğlu, şair, yazar, sunucu, senarist, anestezi, <laughs> doktor kardeşim bizlerle. Serhan'ım hoş geldin tekrar abi.
Hoş bulduk Alparslan'ım, Allah razı olsun abi. Sen de hoş geldin. Kıymetli izleyicilerimiz de hoş geldiler.
Allah razı olsun kardeşim. Serhan'ım, Allah bizi niye sevsin? Geçenlerde böyle bir şey söylemiştik.
Evet, geçen pro- geçen programlarımızdan birinde yani biz hep böyle kendimizi çok önemsiyoruz.
Yani bu bizi niye sevsin yani?
Yani böyle bir havamız var. Böyle gerine gerine yürüyoruz dünyada. Ve lafa geldiği zaman diyoruz ki işte her şey bizim için var. Bütün gezegenler, bütün sistemler, işte bu hayvanlar, bu bitkiler, bu güneş bizim için var. Bir yerde evet bu doğru, amenna. Yani bütün bunları sahipleniyoruz. Hani o zengin çocuğu misali vermiştik. Köşkünde böyle gerine gerine gezen, ona buna emirler yağdıran, hiçbir şeyi beğenmeyen. O havamız çok yerinde, çok güzel ama bu havanın ya da o makamın altını biz doldurabiliyor muyuz? Gerçekten sevilmeyi hak ediyor muyuz? Cenab-ı Hakk'ın bizi sevmesi için ona gerekleri, gerekçeleri, sebepleri sunabiliyor muyuz?
Hı hı.
Sevimli hale gelebiliyor muyuz yani? Bunu sormamız lazım. Yani Allah bizi neden sevsin abi? Bu soruyu bütün seyircilerimiz kendi iç dünyasında, kendi muhasebesini yaparak kendine sormalı. Bugün, şu an itibariyle Allah beni seviyor mudur?
Pekala insan sevildiğini anlar mı abi Allah tarafından? Benim bir arkadaşım var.
Evet abi, devam et. Ben ona bir cevap olarak...
Arkadaşım e, şey hani e, toplumda bir e, tabir vardır mafya diye. Mafyavari yaşayan böyle cezaevlerine girmiş çıkmış, alkol malkol her şeyi e, kullanmış zamanda. Bu adam tövbe ediyor abi.
Evet abi.
Tövbe ediyor, namaza başlıyor. Yani hatta geçenlerde de gördüm, güzel de gidiyor yani. Bir gün ne dedi biliyor musun abi? Tabii onun o, o ağzıyla yani. Hani şimdi onun o bir kendi ifadesiyle.
Kendi ifadesiyle.
O gün herhalde bir namazını mı kaçırmış, o gün ne bileyim yalan mı gıybet mi etmiş. Ya dedi bugün dedi, yani burada teşbih hata almasın izleyicilerim, o adamı ta, şey oydu artık naz mı yapıyor artık yani. Dedi ben bugün de öyle bir şey yaptım, Cenab-ı Allah bana tav olmuştur. Hani demek işte bana kızmıştır. Bana bir e, hani sitem etmiştir. Ben, benim bu hareketime üzülmüştür demek istedi yani.
Evet.
Tabii biz orada güldük böyle, bu ne biçim bir tabir diye.
Abi insan bunu anlayabilir mi abi?
Ee, tabii bunu mutlak manada tam olarak anlamak e, biraz imkan dahilinde olmayabilir. Çünkü imtihan dünyası olduğu için her zaman umut ve umutsuzluk arasında insan olmalı. O ica, onu icap ettiriyor kulluk. O yüzden kimse tam kesin ben eminim ki Allah beni seviyor ya da benden razı diyemez elbette.
Hisseder mi bunu abi?
Ama hisseder. O his için, o hissin de ipuçları vardır.
Abi insan kendi pazarını bilmez mi ya?
İşte e, şimdi oraya geleceğim abi. Bak e, Allah Resulü bir hadis-i şerifte şöyle buyurmuş.
Heh, buyur abi.
Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet. Allah onlardan razı olsun. Her kim bir dostuma
Evet.
e, düşmanlık ederse ben ona karşı harp ilan ederim diyor Cenab-ı Hak.
Tamam.
Kulum kendisine emrettiğim farzlardan bence daha sevimli herhangi bir şeyle bana yakınlık sağlayamaz. Bak abi. Formülü veriyor Cenab-ı Hak. Kulum kendisine emrettiğim farzlardan bana daha sevimli başka bir şey yapamaz diyor. Yani ben kulumun sevimli olduğunu, onu sevimli nazarla göreceksem onun bana farzlarla gelmiş olmasını isterim diyor ayet-i kerime. Kulum bana nafile ibadetlerle durmadan yaklaşır. O farzları yapar, üzerine nafilelerle de desteklerse bana daha çok yaklaşır. Nihayet ben onu severim. Nihayet ben onu severim. Kulumu sevince de ben onun işiten kulağı, gören gözü, tutan eli ve yürüyen ayağı olurum. Benden ne isterse ona mutlaka veririm. Bana sığınırsa da onu mutlaka korurum diyor Buhari'de geçen bu hadisi kutsi. Yani buradan insan sevilmeye uygun mu, sevilmek için gerekli şeyleri yapıyor mu, yapmıyor mu biraz çıkartabilir. Bir de şöyle bir yine Allah Resulü'nün anlattığı hadise var. Allahu Teala bir kulu sevdiği zaman Cebrail'e dermiş ki ben falanı seviyorum, sen de onu sev.
Hı, evet.
Cebrail aleyhisselam da onu sever ve diğer gök ehline, yani gökteki tüm melaikelere dermiş ki Allah falanı seviyor, benim sevmemi istedi, siz de sevin. Ve bütün gök ehli Cebrail'e tabi olur, onlar da onu sever. Ve bunun tam tersi, Allah birini sevmiyor ise Cebrail'e dermiş ki ben şunu sevmiyorum, sen de sevme. Cebrail de amenna deyip yine gök ehline şu kişiyi siz de sevmeyin der.
Ne kadar kötü bir şey ya.
Allah filan kişiyi sevmiyor, o da sevmeyin der. Göktekiler de o kişiyi sevmezler. Sonra da yeryüzündekilere o kişiyi nefret ettirir. Bir öncekinde de yeryüzündekilere de o kişiyi sevdirir. Yani Allah birini seviyorsa yeryüzündeki diğer sevgili kulları da o kişiyi sever hale geliyor. Yani senin kimi sevdiğine, seni kimin sevdiğine dikkat et abi. Seni sevenler Allah'ın seni sevip sevmediğinin de bir izi. Seni sevenler Allah'ın sevdiği kişilerse, Allah dostu kişiler seni seviyorsa seni de kuvvetle muhtemel Allah inşallah seviyordur.
Ee, kainatta bütün cisim, yaratılan her şey, şu masa bile kendi lisanında Allah'ı zikrediyor.
Ve Peygamber Efendimiz öyle bir insan ki Cenab-ı Allah onu kainata sevdiriyor.
Evet.
Veysel Karani Hazretleri peygamber değil, sahabi de değil. Öyle bir insan ki, değerli izleyiciler, buraya dikkat çekmek istiyorum. Abi o hani Karan diyorlar ya, Karan illerinde.
Evet.
Kimin adamın yirmi tane devesi var. İki tane deve deli deve, huysuz deve, eziyet veriyor. Bakamıyor. Bunu diyor Veysel Karani Hazretleri sevmezlermiş. Onun o daha kendilerine gitmesinden dolayı. Ona verelim.
O uğraşsın.
O uğraşsın. Yani o şehrin halkı en huysuz develerini ona verirlermiş. Hatta e, Allah alem e, Hazreti Ömer Efendimiz de e, Ali Efendimiz e, cübbesini getirirken abileri bile ya siz ona ne vereceksiniz, bize ver. Hani hediyeyi bize ver diye kabul et, hani almak istiyorlar, biz onu görmemiz lazım diyorlar. İşte o dağdadır deve güder falan.
Evet.
Ve Veysel Karani Hazretleri tabii e, o halk onu anlayamamış. Develeri atıyorum yirmi tane, otuz tane, elli tane ama hepsi de huysuz. Bu insanlar şaşırıyorlar. Diyorlar ki ya bu develer bizde huysuzdu. Veysel bunlara diyor ki çök, develer çöküyor. Kalk, develer kalkıyor. Siz diyor layıkıyla kulluk yaparsanız kapınızın önündeki diyor kediler, tavuklar, kazlar, ördekler size zerre kadar eziyet etmez.
Evet. Sizin emrinizde olur.
Sizin emrinizde olur. Çünkü sizi diyor Cenab-ı Allah diyor onlara tanıtır. Ve dolayısıyla şehirde Veysel Karani Hazretlerini anlıyor, seviyor.
Hadis-i Kutsi ne diyordu abi? Ee, Cenab-ı Hak yeryüzündekilere de onu sevdirir.
Evet.
İnsanlara demiyor ki, yeryüzündekilere.
Tabii tabii.
Taşa toprağa bile.
Ya e, mesela yine büyüklerden e, yine böyle bir kıssa var. Soruyorlar, diyorlar ki işte zamanın e, evliyası kimdir? Diyor ki Abdülkadir gelir, yani dağ taş dile geliyor yani. Çünkü biliyorlar, bildiriyor Cenab-ı Allah.
Biliyorlar tabii. Aynen abi. Zaten bildireceğini kendisi söylüyor. Ee, ve yeryüzünde o kişi bir mümin öldüğü zaman bütün kainat ağlar diyor değil mi? Bediüzzaman Hazretleri. Yani bir mümin toprağın üzerinden çekildi, artık üzerimize tefekkür etmeyecek, artık üzerimizde Allah'ı zikretmeyecek, Allah'ı düşünmeyecek diye bütün yeryüzü gözyaşı döker diyor. Bir müminin vefatından. Aynı zamanda bir kafirin de ya da bir müşriğin de vefatından mutluluk duyar. Artık üzerimizden bu yük gitti, bizim üzerimizde daha fazla yürüyemeyecek diye mutlu olur diyor. Yani taş toprak dahi tanıyor, biliyor. Böyle bir ortamda insanın tanımaması, bilmemesi, Rabbini yaradanını fark etmemesi, bundan gafil olması şu soruyu akla getiriyor. Sen mi taşsın, taş mı taş? Yani Şöyle diyelim abi inşallah. Ee, Kur'an-ı Kerim'de şimdi Allah biz neden severe devam ediyoruz.
Tabii.
Neden sevsin?
Neden sevsin yani?
Neden sevsin?
Sevilmeye layık mıyız?
Evet, layık mıyız? Şimdi önce Cenab-ı Hakk'a bir bakmak lazım. Kur'an-ı Kerim'in ilk ayeti ne abi?
Oku.
Bismillahirrahmanirrahim. Aslında en başta. En başta.
Tabii tabii. O anahtar giriş yapıyor.
Cenab-ı ha, anahtar ve yüz on dört defa tekrarlanmış. yüz on dört defa. Cenab-ı Hak ısrarla her her surenin başına yüz on dört ama bir, birisi Tevbe ama onu da şey olarak kabul ediliyor.
yüz on üç mü abi? Bir tanesinde Tevbe suresinde besmele yok. Hı. Tamam.
Ee, bu yüz on dört tekrarda Cenab-ı Hak neyi kastediyor? Yani Rah, Rahman ve Rahim, Rahman ve Rahim o iki ismi seçmiş. O Cenab-ı Hakk'ın sonsuz isimleri var. Başka iki isim de seçebilirdi. Ama Cenab-ı Hak sevgiyi barındıran, merhameti barındıran isimlerini seçmiş. Yani şimdi sana bir mektup geldi abi mesela.
Evet.
Mektubun ilk satırı ne olur abi? Sana yazmış bir arkadaşın, dostun.
Değerli kardeşim.
Değerli kardeşim Alpaslan.
Evet.
Sevgili dostum Alpaslan. Kıymetli kardeşim Alpaslan. Böyle yazar. Yani orada sana karşı olan sevgisini dile getirerek cümlelerine başlar. Direkt ne yapıyorsun, ne ediyorsun diye lafa girmez. Şimdi Cenab-ı Hak da bize kutsi kitabı yollamış. Ve en başta bize hitap ederken başladığı işte o sevgili kardeşim Alpaslan gibi Cenab-ı Hakk'ın da o misal yazdığı Bismillahirrahmanirrahim. Yani Rahman ve Rahim olan Allah. Yani beni böyle tanı. Seni ne kadar sevdiğimi bil. Böyle inan, böyle gör. Ondan sonra kendinle benim aramdaki olması gereken ilişkiyi anlayabilirsin. Şimdi Cenab-ı Hak elbette sonsuz merhamet sahibi ve bütün sanatkarlar gibi, bütün sanatkarlar gibi kendi sanatını çok sever. Şimdi bir ressam düşün ki abi bir resmi yapmış, hiç sevmiyor.
Evet.
Yapıyor, atıyor, yapıyor, atıyor ya da yapıyor anında kibriti çakıp yakıyor. Halbuki ressam onu görmek, onu göstermek, onu sergilemek, onunla iftihar etmek ister.
Evet.
Şimdi ben şahsen yazarım değil mi abi elimizden geldiğince.
Tabii.
Ben kitabı yazmak için bazen birkaç sene uğraşabiliyorum. E tam uğraşmışım, bitirmişim, enter tuşuna basacağım. Delete'ye basıyorum hocam, delete ediyorum. Siliyorum her şeyi. Abi bu olur mu ya? Benim ona karşı bir sevgim var. Onu insanlara göstereceğim, insanlar onu sevecek, bundan mutlu olacağım. Şimdi Cenab-ı Hakk'ın en büyük sanatı ne abi? En büyük sanatı insan.
İnsan.
En çok e, süslediği, en çok e, üstünde isimlerini tecelli ettiği, yeryüzünün halifesi dediği, başka bütün her şeyi onun emrine verdiği sanatını Cenab-ı Hak sevmez mi?
Halifem, halifem demiş. İnsanın halifesi, Allah'ın halifesidir yani.
Sevmek istiyor bak. Çok sonsuz sevmek istiyor. Ama insan bu sevgiyi bazen istemeden ya da bazen kasten maalesef engelliyor. Cenab-ı Hakk'ın e, terbiyesinden, rububiyetinden çıkarak, e, nankörlük yaparak, isyanlar ve inkarlar içerisinde bulunarak o sanat eserliği kıymetinden kendini düşürüyor. Üzerindeki kıymetleri, nişanları söküyor, atıyor. Şimdi bir General düşün ki paşa omuzunda galaksiler var.
Galaksiler.
Şimdi öyle gezdiği zaman ordunun içerisinde herkes hürmet ve sevgi gösteriyor ona makamından dolayı. Ama onun o apoletlerini söksen, üzerinden emekliye ayırsan ya da işte istifa ettirsen, kovsan artık ona nazar eskisi gibi olur mu? Olmaz. Şimdi Cenab-ı Hak bize halife-i arz apoleti takmış.
Evet.
Ama bunun da gereklilikleri var. Yerine getirmen gereken görevler var. Sen bunları yapmazsan o apolet senden sökülüyor. O zaman halife-i arz olmuyorsun.
Şöyle bir ayet var mıydı abi? Yanlış olmasın. Öyle insanlar var ki hayvandan daha aşağı.
Var.
Var değil mi? Buna benzer bir ayet var. Ne yapmıştı acaba insan? O kişi, hani o kişi için Allah beni niye sevsin?
Es
Sevmez.
Esfel-i safiline e, inenler, âlâ-i illiğine çıkanları anlatan ayet-i kerimede esfel-i safilin düşüklerin de en düşüğü, çukurların da en çukuru tabiri insanın inebileceği en aşağı makam olarak kabul ediliyor. Âlâ-i illiğin de insanın çıkacağı meleklerin bile çıkamadığı en yüksek makama çıkabileceği kabul ediliyor. O yüzden bazı insan için e, büyük zatlar, veliler diyorlar ki muzır haşara nev'inden sayılır.
Yani.
Yani zararlı haşere var ya, böcek, onunla eşdeğer sayılır. Yani o kadar faydasız, o kadar yararsız, o kadar kimseye bir faydası yok.
Hmm.
Ne Allah'ı tanır, ne insanı tanır, ne iyiliği bilir. Yani tamamen zarardır. Hiçbir menfaati olmayan, hiçbir yararı olmayan, hiçbir iyilik namına bir şey kalmamış kalbinde.
Hı hı.
Bu e, zararlı mahlukat gibi kabul edilse yeridir deniyor yani. Şimdi bu, bu insanı Cenab-ı Hak elbette sevmeyecek.
Anladım. Tövbe etmezse tabii.
Tövbe etmezse tabii.
Şimdi abi o zaman şunu mu anlıyorum abi? Cenab-ı Allah bizi neden sevsin?
Evet, neden sevsin? Bu neden sevsinin nedenini biz yerine getirme, getirmek durumundayız. Yani o nedeni Cenab-ı Hakk'a bizim vermemiz lazım.
Sev beni.
Yani sev beni dememiz lazım. İşte o sev beni nasıl diyor? Allah neyi sevdiğini, neyi seveceğini zaten anlatmış. Allah mesela dürüst olanları seviyor. Yaptığı yanlışı fark edenleri seviyor.
Allah'ım ben dürüstlük yapıyorum, yalan söylemiyorum, sev beni. Bunları taşlara oturtursan Allah seni sever.
Sever. Bir de hani az önce sordun ya abi, orada şu şunu da söylemek isterim.
Abi buyur.
Hani kişi kendinin sevildiğini bilir mi dedin? Allah tarafından sevildiğini anlar mı dedin? Bunun en kısa, en kestirme yolu, en büyük sağlaması ne biliyor musun abi? Sen Allah'ı seviyor musun? Bak, insan kendisinin Allah tarafından sevildiğini bilemeyebilir, emin olamaz. Bu bir imtihandır. Ama kalbinde, vicdanında kendisinin gerçekten Allah'ı sevip sevmediğini bilir. Yani sen Allah'ı sevdiğini hissediyorsan bil ki Allah da seni seviyordur.
Abi laf da herkes seviyor ya.
İşte lafta olup olmadığında aynen işte sevip yani onun lafta olup olmadığını da kişi bilir.
Yani sevgi eylem istiyor ya, icraat istiyor ya.
Vicdanlar yalan söylemez. Yani ben dilimden Allah'ı çok seviyorum ya diyebilirim ama evde yalnız başıma gece yastığa başıma koyduğum zaman Allah için yapıp yapmadıklarımı düşününce gerçekten sevip sevmediğimi kendime itiraf ederim. Şu eksiklerim, şu hatalarım var. Ben deminki kardeş örnek verdin ya, Allah bana tav olmuştur diyor. Mesela bak o Allah'ı sevdiğini gösteriyor.
Hı.
Çünkü Allah'ın kendisine tav olmasından tabiri caizse rahatsız olmuş. Bundan üzüntü duyuyor. Allah'ı üzmekten üzülmüş.
Evet.
Burada Allah'ın sevgisini kendisi aşikare ediyor. Allah da kuvvetle muhtemel inşallah ki umalım o kardeşimizi seviyordur. Onun bu tutumundan dolayı.
Hı.
Herkes kendinin kalbinde bu e, sağlamayı yapabilir abi. Ben Allah'ı seviyor muyum? Seviyorum diyorum. Peki sevdiğimi göstermek için yaptıklarım var mı? E var, şunları şunları yapıyorum. Tamam, amenna. O zaman inanabiliriz. Umuyoruz ki Allah da seni o zaman seviyordur. Yani Allah'ın insanın kendisini sevdiğinin en kısa kestirme yolu anlamak için kişi Allah'ı seviyor mu? Bunu çözerse, ki bunu çözmek kolay. Kendine insan yalan söyleyemez çünkü kendini kandıramaz. Sadece kendi kalbine bakması lazım. Ve dediğin gibi icraatine bakması lazım.
Bazıları da şunu söylüyor Serhan, diyor ki ben boşuna namaz kılmama gerek yok. Duydum yani. Veya işte şöyle yapmama gerek yok.
Evet.
Allah beni zaten sevmez diyor. Çünkü yaptığını biliyor, ne yaptıysa.
Aa, haşa.
Diyenler var, hayır biliyorum ya, tövbe et diyorum. Tövbe eden işte hiç günah işlememiştir diyorum. Ama adam yaptığı günahın daha ağır olduğunu düşünüyor.
Yani e, umutsuzluk şeytanın büyük bir tuzağı Alparslan Hocam. Tabii insan hata yapar, büyük günah da işler, pek çok günahlara girer çıkar. Ama Cenab-ı Hak bu konuda kapıyı kapatmıyor. Yani hayat devam ettikçe, insan ölmedikçe, yani orada da zaten Cenab-ı Hakk'ın tevbe kapısını hep açık tutması ve bu konuda çok toleranslı davranması, yani hep geciktirmesi, hep geciktirmesi.
Evet. Orada da seviyorum sizi diyor. Kapıyı kapatmıyor.
Yani ceza konusunda Cenab-ı Hak aceleci değil. Hep sabırlı ve geciktiriyor, bekliyor, mühlet veriyor ömrü boyunca.
Evet.
İnsanın yani hatası ne kadar büyük olursa olsun o hatadan dönebilme imkanının olduğunu unutmaması lazım. Yani Allah artık beni affetmez fikri, o, yani o işlediği günah var ya abi, her neyse, o fikir o günahtan daha büyük bir günah.
Affetmemeyi mi yakıştırıyorsun Allah'a diyor. Katılıyorum.
O zaman sen Allah'ın merhametini kısıtlıyorsun, Allah'ın rahimiyetini sınırlıyorsun ya da Allah beni artık affedemez diyorsun. Bu yaptığı günahtan çok daha büyük bir günah oluyor. O yüzden o vartaya düşmemek lazım. Şeytan ve nefis bu vartayı hep kullanmak ister. İşte sen mesela namaza niyetlenirsin. Bu halde mi namaz kılacaksın ya? Hiç yakışıyor musun şu seccadeye der sana. Bir sürü günah içerisindesin der. Seni geri çevirttirir oradan. Bir türlü adım attırmaz. İşte sen iyi bir şey yapmak istersin. Ya ne yüzle bunu yapıyorsun ki der hep.
Hep o iyilikten seni alıkoymaya çalışır. Halbuki Cenab-ı Hak ne diyor? Pişman olduysan, tevbe ettiysen olmamış gibi kabul ettim, yapmamışsın gibi kabul ettim diyor. E madem o böyle diyor, ona itimat etmek lazım. Ona inanmak lazım. Zaten iman da bunu gerektirir.
Evet.
Böyle yaklaşmak lazım. Hani o geçen programlarımızdan birinde de bahsi geçmişti, kulakları çınlasın. Mahmut ismini aldı ya sonradan, hani neydi?
Meriç
Meriç'ti, Mahmut oldu. Hani ben diyor evet çok büyük hatalar yaptım, çok yanlış hayatlar yaşadım.
Hı?
Ama şimdi nasuh tövbesi ettim. Tövbeyle Cenab-ı Hakk'a müracaat ettim. E, o diyor affedecek elbette diyor çünkü affetmeyi vaat ediyor diyor. Bunu ben söylemiyorum diyor.
Affetti demiyorum diyor. Aff şey affedecek demiyorum.
A, affetti diyor.
Affetti diyor.
Çünkü affedeceğim diyor.
Emin oluyor. Kesin oluyor.
Çünkü Cenab-ı Hak öyle demiş. Hani o da onun kendi fikri değil ki. Cenab-ı Hak siz tevbe edin ben affedeyim diyor. E o zaman sorun yok.
Ben e, ben burada ayrı bir parantez açayım da bu tür mesela ünlülerimiz var ya, ünlüler. Böyle ne bileyim tesettüre girenler veya işte böyle değişenler. Tabii bu programla alakası yok ama ben e, onlara şöyle bir yani karşılaşsam şöyle bir tavsiyede bulunurdum.
Yok.
Abi ortamlarını değiştirmeleri lazım. Çünkü sonradan hep açıldıklarını, sonradan hep eskiye döndüklerini biliyorum.
Evet.
Görüyoruz yani işte falan kişi açılıyor, falan kişi kapanıyor. Ne bileyim işte hani sen düne kadar kapanmıştın. Bu neden oluyor biliyor musun abi? Kalp bu kalemun gibidir. Girdiği ortamın şeklini alır. Ya ben kapandım mı? Ben tövbe ettim. Hani bay veya bayan için söylüyorum.
Bir takım ortamlardan uzak dur artık.
Ya uzak duracaksın. Çünkü durunca ya sana işte şöyle bir film teklifi, işte şöyle bir konser, işte böyle televizyon programı yaparız, şunu ederiz, şöyle faydalı olsun. Bir bakıyor eskisinden beter olmuş yani. Yani bu yolda istikamet olması gerekiyorsa insan her ne olursa olsun. Hani bazen diyorlar ki işte falan dergaha falan cemaate gittim. Orada çok güzel namazlara başlıyorsun. E ondan sonra diyor ki adam tekrar bozuldu. Ya bozulması kendinden dolayı. Yani ortamını değiştirecek abi. Yani iyilerle birlikte olacak yani diye düşünüyorum abi.
Kişi arkadaşının dini üzeredir diye hadis-i şerif var.
Evet.
Yani bulunduğumuz ortam, bulunduğumuz çevre, çok sık görüştüğümüz arkadaşlarımız bizi çok etkiler. Yani yüzde seksen doksan bizi, biz etrafımız gibiyizdir.
Evet.
Kimse olmadığı bir etrafın rengine boyanamaz abi. Etrafın neyse rengine olur.
Girse de belli eder.
Belli eder. Yani hani şu, bu mesela ben toplum mesela toplum nasılsa biz öyleyizdir.
Belli eder. Dışlanır veya onları dışlar.
Biz nasılsak da toplumun ekserisi öyledir.
Evet.
Yani hani bazen kızıyoruz ya, ya toplum niye böyle falan. Kardeşim demek ki işte biz de öyleyiz yani. O toplum senden benden oluşuyor yani. Uzaydan gelmedi. Yani kişi çevresi gibidir. Çevresi de kişi gibidir. O yüzden özellikle yakın çevre bahsettiğin gibi abi çok sık görüşülen yakın çevre önemli.
Yani e, şeye geri gelelim abi. Yani Allah beni affetti.
Allah neden bizi sevmeli?
Ha, evet.
Neden sevmeli? Yani Allah'ın bizi sevmesi için çok sebepler yaratmış. Ee, yüzlerce, binlerce sebep sayabiliriz Allah'ın bir kulu sevmesi için.
İşte insan fıtratına uygun bunlardan bir şeyleri yapması lazım yani.
Abi toparlayacak olursak.
Ortaya samimiyetini, Cenab-ı Hakk'ın kendisini sevmek için sebepleri Cenab-ı Hakk'a vermesi lazım. Cenab-ı Hak sevmeye zaten hazır.
Hı hı.
Sev, kendi adını Kur'an-ı Kerim'in ilk başında Rahman ve Rahim olarak tanıtmış bir zat. Nasıl sevmez? Seni bunca nimetlerle dünyaya yollamış, elini hani sıcak sudan soğuk suya sokmuyor tabiri caizse. Bütün nimetlerle donatmış. Bedava bir hayatı, bedava bir varlığı sana vermiş, teslim etmiş. Nasıl sevmiyor olabilir? Nasıl sevmek istemiyor olabilir? Yani sevilmezsek eğer bu bizim kabahatimiz, bizim eksikliğimizdir. Cenab-ı Hakk'ın sonsuz rahmetinden, sonsuz seviciliğinden bir pay alamıyorsak vah bize, vahlar bize demek kalır sadece. O yüzden Cenab-ı Hak çok sebepler yaratmış. Bunlardan birkaçına yapışıp Cenab-ı Hakk'ın sevdiği kul formuna girmeye çalışmamız lazım. Diyelim abi.
Ve söylenenleri yapmak gerekiyor abi.
Mutlaka, mutlaka.
Yani yap ki Allah hani Allah bizi niye sevsin? Yaptıklarından dolayı sevsin yani.
Aynen.
İzleyicilerimize söylemek istediğim bir şey var mı abi?
Abi Allah hepsini sevilen kullardan eylesin diyorum inşallah. Bizler de dualarından eksik bırakmasınlar.
Allah razı olsun kardeşim.
İnşallah.
Evet değerli izleyiciler, ezan okundu okunacak. Yarın sahurda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.